Atıyorum isteyene. Oldu, bana da atıyorsun. Olsun, bana olsun. da atıyorsun. Evet abi, bütün masayı atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler. Eyvallah. Ulan harbiden İbnen'in bel kemiğinden yapılmış bu zara. Gene hep yek geldi. İki zar da seksenlik oldu da amına. Küfür yok beyler, küfür yok. Atıyorum isteyene. Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz. İsteyene atarım beyler. Ellere dikkat beyler. Oldu. Oldu, atıyoruz. Zar düşeş beyler, alışverişler. Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel. Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi. Kaçacağım Hüseyin kardeş işim var. Bari zardan düşseydin be abi. Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna zardan düşelim be abi. Sonunda kalkarsın. Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım? İyi abi niye sert yapıyorsun? Tamam, kalkalım, kalkalım da ayıp oluyor. Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır, senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır ne Ekrem abi? İki zara yüz bin Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki. Kim kimi koparıyor, kendi payına mı koyayım? Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Ha? Sen bize ne yapıyorsun lan?